Onca hacılar hocalar işe yaramamış.
Yaramaz tabii. Ben sana demedim mi baba?
Birbirlerini yiyorlar ha. Ee, gülme komşuna.
Selami'de ayak yok baba. Pili bitmiş. Siz bakmayın onun dışarıdaki havasına.
Doğru söylüyor anam. Bir şey olsa kız şimdiye kadar çoktan hamile kalırdı.
Merhaba Ziver abi. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Ne geldi lan bunlar şimdi buraya?
Boş ver oğlum, gelsinler, takılma.
Çay söylesene.
Ee, Ziver abi bize iki çay.
Nazan'ı sorsana.
Olmaz lan şimdi.
Sor lan, ne korkuyorsun?
Ee, geçmiş olsun Selami abi.
Sağ ol.
Yenge hasta mı de.
Ee, yenge hasta mı?
Biraz başı ağrıyor, önemli bir şey yok.
Sor bakalım yenge hamile mi de.
Olmaz lan. Görmüyor musun herif ne biçim bakıyor ya? Öldürtecek misin oğlum bizi?
Sor oğlum, ne korkuyorsun ya? Onun bir şey yapacak hali kalmamış zaten, baksana.
Sevdiği erkekten üç yıl çocuğu olmayan kadın dördüncü kattan atlayarak intihar etti.
Lan siz benim başıma... Selami! Selami! Siktir gidin lan! Selami dur! Tutsanıza şunu! Selami! Selami dur! Dur!
Eşşoğlu eşekler! Gelmeyin lan bir daha dükkanıma! Git lan dükkanıma! Çık! Çık! Gelme bir daha dükkanıma! Yürü!
Tamam.
Bu evlilik böyle yürümeyecek anam. Her gece, her gece yürek çarpıntısı. İllet sahibi oldu kızım. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Buyur anne.
Sağ ol. Sen biraz dışarı çık Derya. Bizim Necla Hanım'la konuşacaklarımız var. Kızın yanında söylemedim. Bak Necla, ağzımı açarsam çok kötü olur. Oğlanın ne iktidarsızlığını bıraktınız ne erkekliğini.
Kimseyle tek kelime konuştuysam kör olayım. Şu eşikten çıkmak nasip olmasın. Mahalleli çirkef anam, çeneleri durmuyor ki.
Beni konuşturtma Necla. Sustum sustum burama geldi. Açarsam ağzımı çok kötü olur.
İyi, aç. Aç da söyle söyleyeceklerini.
Oğlana büyü yapıyormuşsunuz.
Tövbe yarabbi. Allah yazdıysa bozsun. Ayol ben ne bilirim büyü yapmayı.
Hadi hadi, senin bilmediğin yok. Eşek dili yedirmişsin çocuğa.
Hii, tüh! Kim söylediyse onu Allah boyunu devirsin.
Ay duydunuz mu? Selami'nin anasıyla Necla karısı bir kapışmışlar.
<laughs> Beter olsunlar.
Kar mı yağmış? Nereye?
Selami'nin anasının. <laughs>
Şş, rahat dur be adam. Ay kestireceksin bir tarafını bana ha.
Ne diyor?
Ya kavga etmiş karılar büyü yüzünden amca. Büyü büyü.
Ha, siz hatırlamazsınız.
Ha.
İstanbul'a bir kar yağmıştı Nisan ayında. Of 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 of.
Sen hala orada mısın be amcacığım ya?
Oğlum Selami oynatmış. Her yerde büyü arıyormuş ampır.
Hadi ya.
Bu ne bu?
Çörek otu Selami.
He, çörek otu. Çörek otu ha? Beni mi kandırıyorsunuz lan? Ben yer miyim o çörek otunu?
Ekmekten dökülüyor canım.
Sus! Büyücü karı.
Annemle ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ben de yiyorum bak. Heh, bak. Heh, İnanmıyorsan.
Sen yersin tabii. Sana bir şey olmaz. Ne koydunuz lan yemeğime?
Ayol ne koyacağız? Mis gibi yemek. Çıldırdın mı sen?
Çıldırdım tabii lan. Çıldırdınız!
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen bir doktora görün oğlum.
Tabii ya, nasıl veriyor fiti?
Anamı karıştırmayın lan!
Aa, ne bağırıyorsun? Bir de dövseydin bari.
Döverim tabii. Ondan anlarsınız siz ancak. O ne o o? O ne o o ne o? Saklama ver bak.
Ama ne saklayacağım ya, kıl işte.
Kılmış. Basbayağı büyü lan bu. Büyü desene şuna sen.
Aa, Selami, ne büyüsü oğlum? Saçından dökülmüş kıl işte.
Mahvettiniz lan beni. Mahvettiniz! Eşşoğlu eşekler! Baykuş gagası, çörek otu, fare kuyruğu. Büyücü karılar! Gebertirim lan hepinizi! Mahvettiniz! Büyücü karılar siz Allah belanızı versin lan! Öldürecek misiniz lan beni? Allah'ın belası büyücü karılar! Her tarafıma bulaştı Allah yarabbim. Anam. Anam büyülü sabun. Delikli sabun Allah belanızı versin ulan! Allah belanızı versin lan sizin büyücü lanet karılar sizi! Geberteceğim ulan hepinizi! Her tarafta büyü. Her tarafta. Anam düğümlü çaput. Ulan ben sizi ne yapayım ulan? Ben döküp yakacağım ulan bu evi! Yakacağım ulan bunları. Hepsini yakacağım. Eşşoğlu eşekler. Büyücü eşşoğlu eşekler sizi. Bunların hepsini yakmazsam ağzım burnum çarpılacak. Zikri kahpeler! Anam! Anam!
Koş kız, yıkıyor evi hayvan.
Selami?
Büyücü karılar sizi!
Aa Selami azdın sen ha! Delirdin sen, Allah'a yalvar be! Vallahi polis çağıracağım!
Kes lan! Çağıracaksan çağır. Çağır da görsünler yaptığınız büyüleri. Bu ne lan ha? Bu ne?
Aa ne olacak? Nazan'ın uğru!
Nazan'ını da...
Ziver abi! Ziver abi! Gel gel bir dakika.
Selami kahvede mi?
Kahvede ne var yine?
Şunu ona versene.
Bir bokluk yok değil mi bunda?
Yok yok abi yok. Sen ver.
Sen işine baksana Ziver abi.
otuz dört gün kaldı Selami. Bastır.
Ne iş lan? Bir şey yok. İt oğlu it.
Ne demek kapıyı açmıyorlar oğlum, ne demek? O manyağın kocası değil misin ha? Kala kala şurada yirmi iki günün kaldı. Kır kapıyı, gir içeri.
Abi, abi mektubun var.
Kimden gelmiş?
Anası babası belli değil herhalde. Adını yazmamış.
yirmi iki gün sonra beni hatırla.
Nerede o?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Çekil lan yolumdan. Karım değil mi? Ne istersem yaparım.
Yapsan bugüne kadar yapardın. Allah kahretsin seni.
Amin cümlemizi. Nazan. Kalk kalk. Kalk kocan geldi. Kalksana lan, bırak numarayı hadi. Hadi bakalım. Bağır. Sıkıysa bağır. On dört gün kala kocalık nasıl olurmuş? Şimdi ben sana gösteririm lan. Nazan'ım.
Hikmet abi merhaba.
Oh, kimleri görüyorum. Nerelerdesin? Özlettin kendini.
Bir saç sakal kessene bana.
Emrin oldu, buyur.
Aa, aklımdayken sana bir mektup var.
Mektup mu? İyi de niye buraya sana gönderiyor? O pezevenk benim adresimi bilmiyor mu?
Canım eski bir arkadaşınmış, öyle elden ele geldi işte al.
Ver bakalım.
Sekiz günün kaldı Selami. Uyuma.
Ulan şerefsizim, gebertirim lan! Öldürürüm lan hepinizi!
Selami! Selami!
Ama kitabıma öldürürüm lan hepinizi! Vay vay vay. Bütün mahalle toplanmış. Kalkın lan. Ne işiniz var burada bu saatte evde? Kalkın!
Terbiyeli konuş. Görüyorsun ki dikiş dikiyoruz.
Dikiş dikiyormuş. Beni bekliyordunuz değil mi? Ben yer miyim lan o numaraları? Kalkın hadi. Karımızla iş tutacağız hadi.
Aa! Ağzından çıkanı kulağın duysun serseri. Kimseyi kovamazsın buradan. Burası benim evim.
İyi. Bu da benim karım. Tamam rahatsız olmayın, oturun. Ben burada alenen hepinizin önünde bunu...
Aa! Serseri!
Lan dur çakarım şimdi ha. Yürü. Hadi bakalım.
Aman bırak beni be. Bıraksana. Avazım çıktığı kadar bağırırım ben şimdi.
Lan bırak. Bağır yavrum bağır.
Bırak beni ya.
Bakalım kim alacak seni bu sefer elimden.
Aman bırak, bırak.
Sıkıysa bağır.
Aman.
Şu mahalleyi ayağa kaldır istersen. Kolay gelsin birader. Sağ ol abi. Numara yaptım. Hop, hemşerim. Hop. Aile var burada, ne oluyor? Hop.
O yanıyor.
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin sözler. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Ulan vallahi acıdım çocuğun haline ya. Oğlum bugün son günü bunun. Ben gidip konuşacağım vallahi.
Oğlum lan manyak mısın, görmüyor musun? Öldürür şerefsizini ya.
Lan ne öldürecek be? Baksana bir bok yiyemez, haline bak. Selami. Atışmak gibi olmasın da bir şey söyleyeceğim. Ne de olsa aynı dertten muzdarip insanlarız. Birbirimizin halinden anlarız. Oğlum git bas gırtlağına, bir son dakika golü at. Biz hepimiz arkandayız. Burada bekleriz icabında sabaha kadar.
Tabii lan. Doğru söylüyor herif.
Doğru söylüyor Selami.
Haklısın birader.
Ha?
Cavit doğru söylüyor.
Vallahi hadi.
Haklısın birader.
Hadi, hadi.
Hadi. Alo. Nazan. Nazan ben geldim. Nazan uyuyor musun? Şşş. Alo kalk. Nazan. Korkma. Yemin ediyorum sana hiçbir şey yapmayacağım. Dostça ayrılalım Nazan. Veda etmeye geldim. Nazan. Karıcığım. Alo. Nazan. Bana bir veda öpücüğü vermeyecek misin? Lan yine çeneye gelmiyor. Ha.
Selami, Selami.
Vay eşşoğlusu sen ha! Nazan nerede?
Bilmem kaçmış.
Nereye kaçmış? Sen kaçırdın.
Kör olayım haberim varsa.
Ne yapalım canım? Kaçan kaçmış, giden gitmiş. Demek ki kısmet sana.
Ay dur! Yapma serseri! Yapma! Dur! Ay, yapma!